Evet, şimdi Moskova'ya doğru yola çıktım Kazan'dan. Daha doğrusu çıkıyorum. Önce e, saat farkı ile ilgili e, bir sorun yaşadık. Çünkü ilk başladığım yerde saat farkı toplam saat altı saatti. E, şimdi o saat farkı ikiye kadar düştü. Yani e, daha doğrusu bire kadar düştü zannediyorum. Çünkü ben de bir kafa karışıklığı yaşadım. E, ve ondan sonra da hızla e, geri geldim. E, şimdi bir taraftan da treni gözlüyorum. <laughs> Çünkü iki saat önce geldim, bekliyorum. Buradan da kaçırırsam bu treni. E, ama e, şöyle göstereyim. Artık trenleri nasıl kullanacağımı e, öğrendim. Mesela şimdi şuradaki tabelada yirmi üç numaralı tren diyor. Kalkış saati belli. E, ve e, biletimde hangi kompartıman olduğu belli. Biraz, evet, biraz önce geldim ben buraya. altı. Hemen burada kimlik kontrolü yapıyorlar. Ee, ben biraz önce geçtim o kimlik kontrolünü. Bu iki katlı bir tren. Yani şu ana kadar bindiklerim içerisinde en lüks olanı benim ikinci kat. Gördüğünüz gibi yerler gayet temiz, pırıl pırıl. Ee, iki kişilik odalar var. <laughs> Ama içeri ilk gördüğümde çok şaşırdım. Yani dedim ki beş bin kilometredir neredeydin kardeşim? Tabii çok pahalı. Yani evet, doksan beş. Hemen burada. Şuraya göstereyim. Bu bir kart okuyucu. Odamın kapısı şimdi açıldı. Açıldı ama açamıyorum, evet. Ve odam böyle gözüküyor. Bir kişinin oturma yeri, diğer kişinin oturma yeri ve üstlerde de e, yataklar var. Tabii ben yine altta yatmayı tercih edeceğim çünkü e, niye? Açamadım burayı da ama e, biraz önce açılıyor. Belki ışıkları yakarsam daha iyi net görürsünüz. Ama şunlara bir bakın. Şuraya suyumu bırakmışlar. Bir meyve tabağı, sıcak çaylar ve şeyler için bir şeyler bırakmışlar. Oldukça e, lüks bir tren. Şimdi şuraya da demişler ki trenin yöneticisi bu Ruslan Oğulyan. Evet, bu bizim coğrafyadan biri olabilir ama bilmiyorum. Sadece göstermek istedim her şeyiyle. Hatta neyle şurada gösterebilirsem klima ayarlarıyla. Yani şuradan İçeriğinin ısısını düşürebilirim, yükseltebilirim veya anonsu biraz daha artırabilirim, düşürebilirim. Yine aynı şekilde ışık ayarları da. Şunu da bir umut bir daha zorlayacağım. Böyle olmadı. Bir de sağ elimizle deneyelim. Sağ elimle de beceremedim. Ama biraz önce açmıştım bunu. Ha, şimdi. Bakın şöyle bir yatak burada da. Yani demek ki çok lüks trenlerde varmış. Görüyorsun ya, görüyorsunuz arkadaşlar. Sizin için, Samsunspor için nelere katlanıyoruz yani. Şöyle yataklar, şeyler. Ama e, yani buna aldanmayın. Gerçekten çok kötü şartlarda yolculuk yaptığım bölümler de oldu. Ee, bir de bir şey söyleyeceğim. Ee, bu, bu çok enteresan bir bilgi benim için. Rusya'da oturarak gidilebilen tren göremedim şu saate kadar. Dedi ki biri, niye olsun ki dedi. Yani e, çok uzun mesafeler. E, dolayısıyla çok uzun mesafelerde oturarak gidilmez ki. Hak verdim ya, kırk saat, elli saat e, bu mesafelere e, herhalde oturularak gidilmez. Şöyle ben ekleme yapayım. E, Rusya'nın nüfusu yüz elli milyon civarında, yani bizim yaklaşık iki katımız olduğunu düşünün. Ama coğrafyası, kapladığı coğrafya yüz ölçümü Türkiye'nin tam yirmi üç katı, yirmi üç. Yani dolayısıyla e, düşünün İstanbul'dan Erzurum'a gitmenin ve onun yirmi üçle çarpmanın. Dolayısıyla çok büyük bir ülke e, ve bu yüzden de e, hiç oturarak gidilebilen tren yok. Yarın ola hayrola bakalım, Moskova'da olacağım. Hiç beklemeyeceğim. Ee, Moskova'dan sonra da bir takım planlar yaptım. Çünkü Moskova'ya gittiğim zaman dört gün kalmış olacak. dört gün sonra e, Atina'da maç var. Benim yetişmem lazım. E, tabii bir, bir, bir takım tedbirler aldım. E, kurallar gereği de uçağa binemiyorum biliyorsunuz. E, yani yoksa e, rekorum tescil edilmeyecek. E, şu anda G P S kayıtları falan her şey kontrol ediliyor. E, bu sebeple, e, bu, bu, bu sebeple iyi bir planlama gerekiyor. dört gün. E, mümkün teknik olarak. E, sadece <laughs> dün de dediğim gibi yani bir, bir şey konuşmak istemiyorum. Bir yerde bir endişelendiren bir durum var beni. E, orada eğer takılırsam e, o zaman tehlikeye girecek işte maç. Ama takılmam inşallah. Bir de şöyle bir poşet koymuşlar buraya. Terlik var. Yani ayakkabı temizleyiciler var. O katlanabilir bir saç tarağı. Bu nedir ki acaba? O ayakkabı cilası.
Anlamadım. Ayakkabı cilası mı? Anlamadım. Diş macunu, diş fırçası ve ayakkabı çekici. Eğer bu <laughs> eğer bu da e, ayakkabı cilasıysa var ya, ben on, en son on beş yıl önce gördüydüm ayakkabı cilasını herhalde. Hayatımdan çıkardım spor kıyafetlere girince. Durun, açacağım bunu. <laughs> Bu ayakkabı süngeriymiş. Neyse, ayakkabı süngerini de bayağı uzun zamandan beri görmemiştim. Hep spor giyine giyine. Çikolata bile koymuşlar sepetin içerisine. Yani ve güzel işte, hem green tea hem black tea. Çorna çay, kara çay koymuşlar her şeyi. Ama yine bitmedi. Şöyle bir menü koydu kadın önüme. Bunlar dedim aşağıda restoranda mı var? Yok dedi, ben getireceğim dedi. Dedim fiyatları yazmıyor. Hiçbir fiyatı dedim yani belli olmayan bir şey, ne yapacağız yani? Şöyle göstereyim, güneşten de parlıyor. Ya dedi ki işte şöyle böyle. Ee, bunları dedi sana getireceğiz ve ücretsiz trende. <laughs> Yani bir de yemek ikram varmış ve menüler sunmuşlar. bir, iki, üç numaralı menü. Ee, üçünden de şey yapmışlar. Tabii e, ben sormaya devam ettim. Dedim ki şuranın içindeki et mi? Yani ben et yemiyorum ama Greek salat harika gözüküyor. Ee, onu tam şey yapamadı ama dedi ki şu taraftaki şeyle değiştiririm. Ama o taraftaki de sushi tarzı bir şey herhalde. Ee, onun şeyini değiştirecek, ayarlayacak. Olmadı, yemeyeceğim etse. Ee, şuradan da bir balık çorbası ayarlayacak. Ve şuradan da e, Medovik, Medovik, şu ballı mallı Rusların, Ukraynalıların, Belarusların meşhur tatlısı var ya, o. Asıl bomba geliyor. Ee, içecek olarak ne alırsın dedi bana. Dedim burada çorna çay var, kara çay. O iyi. Yok yok dedi, alkol olarak ne alırsın dedim. Alkol içmiyorum. Şarap da mı gibi böyle bir soru sordu. Sanki başka bir şey getirecekti de alkol içmiyorsan şarap getireyim gibi bir şey oldu. Ona da dedim ki Ben hiç alkol içmiyorum. Yani teşekkür ederim dedim. Onu o şey olsun. Şuradaki eti yemeyen herhalde alkol içecek hali yok. O sevindi kadın. Dedi ki bendensin dedi. Ben de içmiyorum dedi. Ee, ama çok mutlu oldu. Herhalde alkol içenler de biraz sorun yapıyor olabilir trenlerde diye düşünüyorum. Çünkü ben Taşra'dan gelirken e, yani Ulan Ude'de miydi? Ta, tam Irkutsk'un oralarda olabilir. E, trende birisi e, şey vardı elinde. Alkol vardı. E, görevli dedi ki trende alkol içemezsin dedi. Yani başkalarını rahatsız ediyorlar muhtemelen. Ama bu tren özel olunca herhalde biraz değişiyor iş. E, alkol servisi yapıyorlardı. E, tabii herkesin kompartımanı olunca mı ayrı oluyor yoksa e, ne bileyim yani lüks trene binenler daha farklı mı? Hani diyorlar ya ağzıyla mı içiyorlar? Onu bilmiyorum. Yabancı olduğum konular. E, ama yani servis böyle trenin iç döşemesi her şey on numara. Moskova'ya on iki saat ama kırk saatte bu trenle gidilirmiş yani ne olacak ki? Otur, yat, çalış. Yani internet de var da çözemedim. Bu Rusya'daki internetle ilgili şöyle bir durum var. Onun da bilgisini vereyim. Bu arada yapıştırayım araya. Ee, iki bin on dörtte mi iki bin on üçte mi bir yasa çıkmış. O her yerde uyarı olarak çıkıyor. Diyor ki sosyal ağlarda kimlik doğrulamanız gerekiyor. Yani telefon veya işte orada bir iki tane doğrulama yolu koymuşlar. Ben o doğrulamalardan hiçbirini geçemiyorum. Yani bugüne kadar toplu alanlarda internet ya bir iki defa ya yani üç defa belki kullanmışımdır. Onu da mesela e, şeyde Oms'ta va-, vardı. E, eski Starbucks olduğunu bildiğim, şimdi marka biraz değişmiş bir kafeciye gittim. Orada internete bir türlü bağlanamadım falan. E, kafeyi de zaten internet için alıyorum. Yani internetini kullanıyorum. E, hani hak geçmesin, bir de kafe alayım diye. Kafe içecek modum da yok yani. Zaten şeyim. Ee, kız geldi uzaktan, e, gözlemledi. Kendi kendime söyleniyordum. Ee, dedi ki internet mi? Evet. Dedi benim numaram şu. S M S'i buraya doğrula. Kız yazdı oraya numarasını. Gitti S M S ona. Sonra internetim açıldı. Çok, e, yani doğru mu yapıyor, yanlış mı yaptı, o anda içinden mi öyle geldi, herkese mi yapıyor, onu da bilmiyorum. Ama böyle bir yasa var. Diyor ki sosyal internet ağlarını kullanıyorsanız kardeşim ben sizin kim olduğunuzu bileceğim. Yani buradan ne yaptığınızı bileceğim. Böyle bir doğrulama, e, sistemi koymuşlar. Akşam o trende oldukça keyifli bir yolculuk yaptım. E, hatta sabah sıcak güzel bir duş aldım. Yani E, trenin e, banyosu beş yıldızlı bir otelin banyosu gibiydi. Gerçekten anlatılamaz, yaşanacak bir tren yani. E, oradan e, sabah saatlerinde Moskova'ya indim. E, Moskova'da yapmam gereken iki tane önemli iş vardı. Birincisi e, yeni zamanda vefat eden bir arkadaşımın kız kardeşini ziyaret edecektim. E, fakat yani maç Atina'ya alındıktan sonra e, belli zorluklar ortaya çıktı ve şu anda onları çözmeye çalışıyorum. E, bugünkü videoda da belki e, devam edecek o zorluklar. E, anlatacağım size teker teker. E, dolayısıyla ziyaret edemedim. Sadece ona ulaştırmam gereken bir emanet vardı. E, kız kardeşinin vefat ettikten sonra ulaştırılmasını istediği emanetlerdi. Buraya gelemiyordu arkadaşım. Onları getirdim. Ee, ulaştıramadım, başka bir arkadaşa bıraktım. Onlar gelip alacaklar. Dolayısıyla e, yani halledemedim o işi. Fakat ikinci bir işim vardı. Ee, yola çıkmadan önce Samsunspor formaları sipariş etmiştim. Ee, o formalar işte e, bir kısmı Polonya'ya geldi. Oradan aldım. İki tanesi. E, diğer beş tanesi de e, Polonya'ya gelemeyeceği için e, başka bir arkadaşım bunları Moskova'ya getirdi. Moskova'da onları teslim aldım. Şimdi <laughs> neler aldığımı göstereyim size. Evet. Şöyle herhalde gösterebileceğim. Şöyle. Bu bir defa Atatürk'lü arma. Bununla ilgili de bugün kulağıma gelen bir takım e, mesajlar var. Yunan Panathinaikos bu formayla çıkarsa diye engel olmaya çalışıyormuş. E, ama yani bu forma engel olsa e, neticede e, arma da Atatürk var. Dolayısıyla e, burada ufak da olsa bir kriz yaşayacağımızı düşünüyorum. E, hayırlısı. Bu forma, bu formayı çok beğendim. İnşallah üstüme olur. üç X L ama benim bedenim biraz üç X L'den baş fazlaymış. İkincisi Avrupa maçlarında giyilecek şu forma, çubuklu forma. Bunun reklamını falan da çok beğendim. Yani yolları birleştirmişlerdi yapay zekada. Ee, yani ve o yollardaki kıvrımları formaya yansıtmışlar. Bence çok yani unique bir forma. Bunu da önümüzdeki günlerde giyeceğim. Buraya kadar sadece iki formaydı. Onlar da kirlendiği için diğer tişörtleri giyiyordum. En azından bundan sonra biraz daha rahat rahat giyebileceğim. Sonra Evet, yıkıyorum etrafı. Sonra mor forma. Mor forma da biraz giyip herhalde birini hediye edebileceğim bir forma ama dört X L aldım bunu. <laughs> Herhalde bunu hediye edebileceğim hiç kimse de dört X L çıkmaz ama ben de rahat rahat ya giyerim, ne olacak dört, yani mor forma çok konsept bir forma. Yani biraz kadına şiddete vurgu yapıyordu. Bence çok hayırlı bir işe vesile oldu bu forma. Tekrar şöyle trendeyim, çok da rahat konuşamıyorum. Şöyle bir tişört. Ya bu da üç X L ama bakacağız. Eğer büyük kesimse çok güzel olacak bana. Ee, sonra diğer formada, diğer tişörtte bunun aynı konseptin e, siyahı. Ben siyahı, koyu renkleri çok seviyorum. Dolayısıyla <laughs> bugün mutluyum. Ee, niye beş olmadı? Evet, beş oldu. Bu arada bilgisayarın tuşlarına basıyor. beş oldu. Bu beşi de artık bana yol boyunca güzel güzel her gün bir tane giysem bile e, harika bir e, şey olacak. Bence zaten e, Samsunspor forma konusunda oldukça başarılı. Hem tasarımlarda başarılı hem e, Store elli beşin işletilmesi konusunda e, çok başarılı. E, evet, e, yani belki başlangıçta çok e, şey durmuyor, karlı bir işletme gibi durmuyor. Çünkü sürekli yeni forma basıyorsunuz, e, sezon değişiyor, hızlı değişiyor. Takımın e, başarı durumuna çok endeksli kulübün sattıkları, fakat e, yani çok başarılı buluyorum. İnşallah ileride, yani belki şimdi de kar ediyordur, çok yüksek karlar ediyordur, onu bilmiyorum forma satışları. Ama yani Avrupa'nın büyük takımları gibi forma satışından Samsunspor'un çok gelir elde ettiğini maalesef sanmıyorum. Maalesef. Şimdi gelelim yolculuğun devamına. Kısık sesle konuşuyorum çünkü trendeyim. Ee, Moskova'da indikten sonra hızlıca formaları teslim aldım. Orada e, sağ olsun formaları getiren arkadaş benimle bir iki saat ilgilendi. E, o tren istasyonundan diğerine geçirdi. Biletimi almama yardımcı oldu. Çünkü pazardı. E, pazar günü döviz bozdurmak neredeyse mümkün. Neredeyse mümkün değil, yapamadım işte. Yani sekiz bin ruble tutuyordu bu tren. Pahalı e, sayılır ama e, business class tarzı bir yerde yer kalmıştı. sekiz bin ruble oldukça pahalı, yüz doların üstünde bir tren bileti. Minsk'e gidiyorum. Yani aslında e, Atina deplasmanı kesinleştikten sonra, çünkü Krakow olma ihtimali vardı malumunuz. Orası kesinleştikten sonra rotam iki bin küsür kilometre, iki bin üç yüz kilometre uzadı. Bu, bu ne demek? Ya ekstra bir buçuk iki gün demek ve bunu aslında planlamıştım ama Ve böyle kuvvetli ihtimal vermiyordum. Onun için özellikle mesela Irkutsk'ta kaçırdığım o treni hiç üzülmedim. E, dedim ki nasıl olsa <laughs> yani Shakhtar kazanır. Maç Krakow'da olur. iki bin kilometre kebap yani. Şimdi e, biraz tutuştum. E, bunun için de hemen öğlen treniyle Minsk'e geçiyorum. E, Minsk'ten sonra da e, yine eğer akşam otobüs bulabilirsem e, oradan da devam edeceğim. E, bulabilirsem diyorum, hani internetten e, bakamıyor muyum? Evet bakıyorum ama bilet alamıyorum çünkü e, her ülkenin kendine ait bir kart sistemi var ve buralarda Visa ve Mastercard geçmiyor maalesef son durumlardan dolayı. E, dolayısıyla oldukça e, zor bilet almak.